Eski MİT yöneticisi Mehmet Eymür, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek hakkında yeni iddialarda bulundu. MİTçi Hiram Abbas'ın öldürülmesinde Doğu Perinçek'in parmağı olduğunu savunan Mehmet Eymür, Perinçek'in İngiliz istihbaratı ve Amerika için çalıştığını savundu. Eymür, Türk Silahlı Kuvvetleri ve MİT içinde yüzbaşıdan generale kadar adamlarının olduğunu savundu. Bir kere orada Doğu Perinçek'e çok büyük tepkim var. Bugün MİTçinin adını yazana hapis cezası veriyorlar. O tarihte her şeyini, plakasını, telefonunu, evini, adresini hepsini verdiler. Bir nevi öldürün denildi. Hiram Bey de hissetmişti zaten. Arkasından felaket oldu. Kontrol edildiğini biliyordu Hiram Bey. Enteresan olan ilk Amerikan casusunu yakalamamızdan sonra olmasıdır. MİT Başkan Yardımcısı Sabahattin Savaşman'ın Amerikan casusu olduğunun aydınlatılması olayı. İlk Aydınlık'ta yayınlar başladı. Hiram Bey ve beni CIA ajanı yaptılar o haberlerde. Biz aksini çözmüşüz ama bizi suçluyorlar. Sonra tüm bilgileri verdiler. Perinçek'in hem ordu içinde yüzbaşılıktan başlayıp generalliğe kadar uzanan adamları var hem de MİT'te. Bana kalırsa Perinçek tamamen İngiliz istihbaratıyla Amerikalıların adamıdır. Kesinlikle öyledir. Solun gelişmesini Türkiye'de engellemek için kurulan bir örgüt. Türkiye'de birçok yere girmiş durumda Amerika. Biz bu etkiyi maalesef çıkartamadık.